İçeri girin.
Beni erkekleyecek misin abi?
Geldiler. Abi kapı merdivende.
Mermi alabilir miyim?
Al aslanım al, bıraktım. Adamlara sprey atın, sprey. Camdan mamdan sprey atın adamlara.
Tamam tamam. Olur. Da neredeler ki? Radarı nasıl kuruyorduk en son onu söyledim.
Abicim yere kuracaksın işte ya. Şeyden bomba atma yeri yok mu? Bomba atma yerinden kur.
Ha, tamam. Ha, tamam kurdum. Tamam kurdum. Şu an yakında yoklar.
İşte alanı yine bize verdi, tamam mı?
Bir şey var. Hava saldırısı var.
Bak bence bu tarafa gitti adamlar.
Marked a location.
Aa bak geliyorlar yine.
Tam geliyorlar.
Sprey at.
Gördüm gördüm. Bir dakika.
Sprey at, sprey at adamlara.
Bir dakika. Anam. Evet. Böyle.
Benim kafama
Tam. Oo.
Yardım edin, yardım edin.
Tam ben
Abi yardım.
yapamadım. Tam yok yok. Tamam.
Ha, hadi bakayım.
Abi merdivenin başında yardım eder.
Helal.
O işte bu kadar be.
Yok artık.
İşte bu
Abi çok iyi
Helal
kadar be.
oynadı.
olsun.
Helal olsun.
Oh.